Botçu sizsiniz oğlum. Madem ben bot atıyorum sen niye benimle proje yaptın o zaman?
Sektörde bot kullanıldığını düşünüyor musun?
Evet. Yoğun. Bence bunu yapanların direkt sanatçılar olduğunu düşünmüyorum. Biraz da böyle hani bu işe sonradan girip para kazanma odaklı insanlar var. Bu işten para kazanmak için yapan insanlar. Tabii para kazanmak için de stream önemli. Streamle algı yapabiliyorsun çok kolay.
Azıcık adam olsan zaten hani seni daha öncesinde de bir tane diss muhabbeti vardı. Aradığımda demezdin ya keke işte bizim seninle ne sorunumuz olabilir? Keke yanlış anladın, biz sana demiyoruz, şöyle demiyoruz. Ki ben adımı kullanmadan bana diss atan karımdır dedim. Botçu sizsiniz oğlum. Madem ben bot atıyorum sen niye benimle proje yaptın o zaman? He, paranı vermedim mi senin? Bitmişler, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yok bot yok. Oğlum kendinizi böyle avutmayın lan. Hiçbiri bot değil. Hiçbiri bot değil.
Öncelikle İbo, sen daha düne kadar bizim dolaşan, sürekli beraber bir iş yapalım diyen bir adamdın oğlum. Ne oldu? Nereden geldi bu yürek sana? Burada böyle rahat rahat konuşuyorsun, küfür ediyorsun aklımızda ya. Çakalı seni. Bana diyorsun ki yok işte aradım onu açmadı falan filan, orada esiyorsun gülüyorsun, beni kimse aramadı oğlum. Sosyal medyaya taşımayalım bunları falan filan diyorsun. Instagram'dan yazıp numaramı istemek zor mu geldi? Yok icraatı yok şöyle böyle. Sen biliyorsun oğlum bizim icraatlarımızı. Sen daha çakma ayakkabı satarken biz pedofilleri dövüyorduk rap piyasasında. Oğlum benim 3,5 milyar streamim var lan. Ben senin gibi fırfır zıpçıklı bir adam değilim ki oğlum dinlenmenin peşine koşayım. Dediğin gibi İbo, bir yerde konuşulur, denk gelinir illaki. O zaman görüşürüz. Anladın mı? Ama bu gayrimeşru triplerinden çık.